İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda cumartesi ve pazar maçlarına 51 oranlık bir kupon yapacağım. Bak toplamda. Tabii ki yani bu işin şeyi, hani hepsini bir arada alıp bir kupon yaparsanız böyle olacak. Ama tabii 51 oran gelebilir mi? Evet, gelebilir. Gelmeyebilir mi? Evet, hepsi de yatabilir. Sonuçta kahin değiliz. Zaten iddaa oynayan herkes biliyor ki hani bir kırmızı kart iddaa kuponunun yatmasına yeterli. Ama olası tahminleri ben sizinle paylaşacağım. Ama öncelikle sizden beklentim efendim bir like atabilirsiniz. Efendim abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir yorum da bulunabilirsiniz mesela. İşte güzel maçlar var, maç tahmini yapabilirsiniz. Rizespor Galatasaray maçı mesela ya da Beşiktaş Alanyaspor maçı. Hani en zor tahmin edilecek maçlardan bir tanesi herhalde Beşiktaş Alanyaspor. Ne düşünüyorsunuz? Bir Beşiktaşlı olarak ben bile bir şey diyemiyorum ama birazdan bir şey diyeceğim tabii. Cumartesi pazar maçları dediğim gibi 51 oran totalde olacak şekilde maçlar seçtim. Onları birazdan paylaşacağım. Onun dışında biliyorsunuz hafta sonu bir sürü maç oluyor arkadaşlar. Çok fazla maç oluyor. Ücretsiz WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz bizim. Beraber çalıştığımız iddaa bayine özel. Yani bize abone olursanız, üye olursanız efendim onu da WhatsApp'tan bize bildirirseniz biz de sizi ücretsiz WhatsApp grubumuza alıyoruz. Orada da maç önü tahminler paylaşıyoruz efendim, kuponlar paylaşıyoruz. Günün riskli tahminini paylaşıyoruz. Gün içinde canlı kuponlar yapıyoruz. Biliyorsunuz canlıda hani maçı takip ederken bir maça bir şey söylemek çok daha kolay. Bir ekibimiz var, maçları takip ediyoruz canlı olarak. Ona göre kuponlarımızı, işte güncel tahminlerimizi görebiliyorsunuz. Şimdi maç önü ben şimdi ne desem, şimdi cumartesi bugün, pazar günü maçları ile ilgili işte atıyorum AZ Alkmaar Ajax maçına ben yorum yapacağım şimdi. Bir kar yağar, AZ Alkmaar Ajax maçı ertelenir. Hani bilememiş olabiliriz. Yani böyle şeyler olabilir ama canlı da öyle olmuyor tabii ki. O yüzden ücretsiz WhatsApp grubumuza bekliyoruz muhakkak. Onun dışında ücretli Telegram grubumuz da var. O da bizi yurt dışından takip eden arkadaşlarımız için daha çok. Orada yurt dışı kuponları, yurt dışı canlı tahminler paylaşıyoruz. Yurt dışı maç önü tahminleri paylaşıyoruz. Orası da ücretli tabii. Oraya da gelebilirsiniz. Aslında WhatsApp grubumuz da hani ücretli olabilir ama biz dediğimiz gibi beraber çalıştığımız İddaa Bayi'ne abone olanlara tamamen ücretsiz olarak sunduğumuz bir hizmet, öyle söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar bunları belirttikten sonra siz de like'ları falan filan işte hype atabilirsiniz. Hype'ları falan filan yaparsanız süper olur. Onları da hallettikten sonra cumartesi pazar maçlarıyla şöyle hızlıca başlayalım diye düşünüyorum. Şimdi şeyi fark etmişsinizdir. Başka bir yerdeyim. Yani Ankara'dayım arkadaşlar. Ankara'da çekiyorum. Anamın evindeyim. <laughs> Öyle derler ya. Ailemin evindeyim. Orada çekiyorum. Gördüğünüz gibi durdurak bilmeden yayınlara devam ediyoruz. Şimdi gelelim Cumartesinin ilk maçı. Genelde Premier Lig'de gündüz seansı maçlarında sıkıntı olabiliyor. Uyanamıyorlar mı? Ne oluyorsa en çok sürprizin çıktığı seanstır bu. Manchester United Tottenham'ın oynayacağı seans. Gündüz seansı maçları. Tottenham'da çok fazla eksik var. Ama bir şekilde gol atmayı başarabilen bir Tottenham var. Son dönemde de Manchester United ligde 4. sıraya kadar geldi. İyi performans gösteriyorlar. Yani şurada baktığımızda maçın favorisi de zaten Manchester United görünüyor. Burada ben Tottenham'ın işte Manchester City maçını izlemişsinizdir kupadaki işte ligdeki geri dönüşlerin takımı Tottenham. Yani maçın sonuna kadar maçın içinde kalmaya devam ediyorlar. O yüzden karşılıklı gol olabileceğini düşünüyorum ben maçın. Ama idealinin Manchester United 2 gol atar olduğunu düşünüyorum. Hani böyle 2-2 olsun, isterse 3-2 yenilsin, bize fark etmez. Evinde 2 gol atar diye düşünüyorum Manchester United. Ev 1.5 üstü 1.38 oran. Bunu kupon için kenara ayırıyorum. Yani ideal tahminimiz bu. Ama karşılıklı gol üst olur, korner üst olur mesela bu maçta. Onlar da hani bu tarz oranları takip edenler için fikirlerim olsun. Devam edelim. Bundesliga'da Wolfsburg'la Dortmund'un mücadelesi var. Wolfsburg bu sene çok zorlandığı bir sezon geçiriyor. Dortmund da şampiyonlukta Bayern Münih'in ayağının kaymasını bekliyor. Yani şu an ligde ikinci sırada çok iyi performans gösteriyorlar. İçeride dışarıda iyi bir Dortmund var. 45 puanla ikinci sıradalar. Wolfsburg'da bir de şeyin dışında hani normal potansiyelini yansıtamamasının dışında bir de eksikler de var. Dortmund'da bir Emre Can eksik galiba. Onun dışında hemen hemen önemli eksik yok. Burada ben Dortmund'un kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 1.61 oranı kuponumuz için alıyorum. Önerim de Dortmund kazanır. Bunu idealize edebilirsiniz. Dortmund yarı kazanır olarak mesela 2 gol atar falan. Hani o şekilde idealize edebilirsiniz. Ben maç sonu ikisini aldım diyeyim ve devam edelim. Freiburg'la Werder Bremen karşılaşıyor. Werder Bremen de bu sene aslında maçın içinde belli anlarda çok iyi performans gösteren bir takım. Enerjisi yüksek ama defansif olarak sıkıntı çeken bir takım. Freiburg'un burada ben kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Ama biraz daha böyle idealize etmek için Freiburg yarı kazanır alacağım. 1.35 oran. Güzel de oran bence.
Kuponun içinde böyle hani biraz daha böyle riski azaltmak için alıyorum, öyle söyleyeyim. Ama normalde Freiburg bence 2 gol atar kazanır diye düşünüyorum. Onu da belirtmiş olayım. Yarı kazanırı 1.35 oran. Bu da kuponumuzun 3. maçı olsun arkadaşlar. Diyelim 4. maçımızda Süper Lig'den Samsunspor'la Trabzonspor mücadelesi. Tam bir işte Karadeniz derbisi diyebiliriz. Samsunspor'da tabii eksikler olacak. İşte Musabba gitti. Ama işte Muadil Macı bence orada o boşluğu doldurabiliyor. İyi bir oyun yapısı var. İyi bir oyun anlayışı var. Özellikle evinde bu sene işte Göztepe gibi, efendim Kocaeli Spor gibi, Samsunspor da kendi evinde kolay kolay kaybetmiyor ve muhakkak gol buluyor. Trabzonspor deplasmanda tabii şeyler işte Onuachu'lar, olaylar falan döndü. Ama ona rağmen ben Samsunspor'dan gol yiyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.62 oran. Bunu kupona alacağım. Bu maçtan karşılıklı gol var bekliyorum. Zaten aralarında son dönem oynanan maçların çoğu da karşılıklı gol var oldu. İyi bir oyunu var Samsunspor'un. Özellikle kendi evinde muhakkak maçın bir noktasında hani Trabzon'dan gol yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Aynı zamanda Samsun'da atar diye düşünüyorum. Maçtan bunu alacağım. Beklentim ise Trabzon'un kazanabileceği yönünde arkadaşlar. Deplasman yarı kazanır da 1.77'ymiş mesela. Hani bunu alacağım ama mesela deplasman yarı kazanır yerine karşılıklı gol üst alabilirim. Mesela 2-1 Trabzon diye düşünsem 2.10 oran. Bu da şey demek yani karşılıklı gol üstte ben 2.10 açıyorum. Hani bu maç karşılıklı gol olursa 1-1'de kalır. Yani o yüzden karşılıklı gol varını açacağım, alacağım ve çıkacağım maçtan. Muhtemelen 2-3 gol bandında bitecek bu maçta. Ama biz kuponumuza KG'yi aldık. Şimdi geldik o zaman Newcastle United Brentford mücadelesine. Cumartesi gününün son maçı da bu. 7-18 edecek cumartesi maçları totalde. Newcastle United onlar da yani kendi evinde çok iyi bir kadro. Yani çok iyi bir takım. Brentford'da deplasmanlarda kötü olan istatistiğini son 4-5 maçtır düzeltiyor. Hem iyi savunma yapıyorlar hem geçiş hücumundan gol bulabiliyorlar. Yani burada mesela Brentford kazansa benim şaşırmayacağım bir duruma geldi Brentford. Deplasmanlarda maç kazanamıyorlardı ligin başında. Şimdi deplasmanda da olsa iyi savunma yaparak, geç hücumu yaparak gol atıp maçı kazanıp hatta golü attıktan sonra tutabiliyorlar da. Newcastle United kendi evinde illaki gol atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı ideal 1.48 oran. Bu maçta mesela korner üst denemesi de yapılabilir. Mesela ilk yarı 3.5 üstü korner, ilk yarı 4.5 üstü korner. Korner sevenler için söylüyorum. İşte 8.5 üstü korner rahatlıkla denenir. Karşılıklı gol varını alacağım ben. Totalde cumartesi maçlarını 7-18 orana tamamlayan bunun karşılıklı gol varı arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim pazar günü maçlarına. Pazar günü de Rize Spor Galatasaray maçıyla başlayacağım. Galatasaray'ın oranı zaten çok yüksek açmışlar. 1.45 oranı var kazanır. Yani direkt Galatasaray kazanır alıp çıkacağım. Rize Spor son 10 maçta bir kere Galatasaray'ı yenebilmiş. Galatasaray'ın bu kadrosunu ben zaten Rize Spor'un büyük takımlara karşı böyle bir sıkıntısı var. Büyük, büyük maçları kazanamıyor Rize Spor. Burada da Galatasaray kazanır bence. 1.45 risk arttırmak isteyen 2 ve 1.5 üstü 1.67 deneyebilir. Böyle yüksek oran açtığında da insan şüpheye düşüyor değil mi? Yani Rize'ye karşı 1.45 açmışlar. Acaba kazanamaz mı falan. Ya ben öyle böyle kazanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Gelelim o zaman Beşiktaş Alanyaspor mücadelesine. Şimdi Beşiktaş'ta yeni transferler var. Tabii hepsi oynayacak mı bilmiyoruz. İşte Çerni'yi falan dinlendirdi Sergen Hoca. Biraz daha böyle kupada yedek başladı. O yüzden hani çoğu oyuncu yorgun olmayacak. Alanyaspor'la da karşılaştıkları maçlarda Alanyaspor Beşiktaş'a çok ters gelen bir takım. Çünkü çok iyi hızlı hücuma çıkıyorlar. Gol bulabiliyorlar. Maçta ben hani karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Alanyaspor Beşiktaş'a atar. Ama Alanyaspor da deplasmanda sonuç almakta zorlanıyor. Yani deplasmanda maçı kazanmakta zorlanıyor. Bir galibiyet, 7 beraberlik, 2 mağlubiyeti var sadece şu ana kadar. Bu da maçın aslında biraz daha zora gireceğini gösteriyor bize Beşiktaş açısından. Ama son dönem hani kendi evinde olacak Beşiktaş, yeni transferler takıma adapte olacak. Biraz daha derinliği artmış bir kadro görüyoruz Beşiktaş'ta. O yüzden burada ev 1.5 üstü 1.49 orandan denenebilir. İstiyorsa 2-2 bitsin yani. Aynen Manchester United'da yaptığım tarife. Burada 2-1, 3-1, 2-2 falan olabilir. Beşiktaş evinde 2 tane atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani son dönem şu kadroya bakıyorum. 2 gol atması lazım yani Alanya'ya. Deplasmanda da 10 maçta 11 gol atmış, 13 gol yemiş Alanya. Beşiktaş da evde 10 maçta 17 gol atmış, 12 gol yemiş. Yani aslında hani ideal görünüyor karşılıklı gol varı da. Ama yeni transferler falan oynar, bir şey olur. Beşiktaş 2 gol atar, 2-0 kazanır falan. Tufaya düşmeyelim diye ev 1.5 üstü alacağım ben yani. Siz ona göre değerlendirebilirsiniz. AZ Alkmaar Ajax maçı var Hollanda'da. Ajax'ın son dönem yükselen bir performansı var. Özellikle gol yollarında Godts diye bir oyuncuları var yeni. Çok golcü bir oyuncu. Bence Ajax hani yavaş yavaş yani hücumda güçlenmeye başladı. Ligde üst sıralara doğru gelmeye başladı. Ama defansif olarak hala sıkıntı çekiyorlar. AZ Alkmaar da bunu değerlendirebilecek takımlardan bir tanesi. O yüzden burada karşılıklı gol var üst alacağım. Hani birbirinin rakibi bu iki takım Avrupa kupalarına ulaşma konusunda. O yüzden iki takımın da gol atacağını, maçın da 1-1 bitmeyeceğini düşünüyorum. Böyle hani 2-1, 3-2 falan böyle gollü bir maç izleyebiliriz. Karşılıklı gol var üstü 1.66 oran. Bunu kuponuma alacağım arkadaşlar. Liverpool Manchester City'yi ağırlıyor.
Bu da tam bir hani derbi mücadelesi. Manchester City son dönemde iyi işler yapıyor ama yani çok gol yiyorlar bu sene. Mesela Liverpool daha az gol yemiş. Daha fazla, yani Manchester City'den daha aşağıda olmasına rağmen 7. sırada, 6. sırada Liverpool, Manchester City 2. sırada. Manchester City 15 gol yemiş, 20 gol atmış. Liverpool 20 gol atmış, 12 gol yemiş. Yani arada 3 tabii 3 fark var ama yani 3 gol yine de çok şeyi fark ettiriyor. 3 tane maç kaybettiriyor. Liverpool'un da son dönemde yükselen bir performansı olduğunu görüyoruz. Özellikle Salah'ın geri dönüşüyle beraber daha akıcı bir oynamaya başladılar. Hani o sağ tarafta Salah'a ne kadar ihtiyacı olduğunu herhalde bu Afrika Kupası sırasında görmüştür hem Liverpool taraftarı hem Arne Slot. Manchester City de son dönem gerçekten çok formda. Özellikle Reijnders, Cherki ikilisinin oyuna katkısı çok fark etti. Özellikle Cherki gerçekten çok değişik bir oyuncu. Haaland, işte Marmoush'un yükselen bir performansı var. Burada ben karşılıklı gol var bekliyorum. Kendi evinde Liverpool kaybetmeyebilir maçı. Ama tarafına bulaşılacak bir maç değil. Karşılıklı gol varını alalım bence, çıkalım diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.39 orandan değerlendirilebilir. İki tarafta çünkü hani son dönem iyi işler yapıyorlar. Devam edelim. Yine bir Danimarka maçı verelim. Nordsjælland Sonderjyske mücadelesi var. Sonderjyske bu sene aslında normalde hep böyle düşmeye oynayan takımlardan, hani düşmemeye değil de düşmeye oynayan takımlardan biridir. Nordsjælland da böyle ilk dördün içinde olmaya çalışan, genelde böyle işte Kopenhag, Midtjylland, Nordsjælland gibi gidiyordu. Ama bu sene tabii işler biraz daha farklı. İşte Sonderjyske ligde dördüncü sırada yanılmıyorsam. İşte Aarhus lider, işte Kopenhag, Midtjylland onların arkalarında. O yüzden burada ben Nordsjælland'ın da Sonderjyke'nin de gol atacağını düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı golü 1.44. Bunu kuponu alacağım arkadaşlar. Ve son maçım da bu olacak. Bununla beraber zaten 10 tane maç paylaşmış oldum arkadaşlar. Cumartesi ve pazar günleri için. Tekrar hatırlatayım. Bunlar hiçbirinin garantisi yok. Siz de kendi analizlerinizi yapın. Ama genel olarak ideal tahminler olduğunu söyleyebilirim. Bunları birleştirdim ben. Hani kendim kupon yaptım. WhatsApp grubuna gelirseniz orada atabilirim yani. Cumartesi video kuponu, pazar video kuponu şeklinde. Oradan bekleriz diyeyim. Tekrar şöyle WhatsApp numaramızı paylaşayım. Buradan bize yazarsanız biz de sizi yönlendiririz arkadaşlar diyeyim ve videoyu kapatayım. Görüşmek üzere, iyi hafta sonları diyeyim arkadaşlar.